Hocam merhabalar.
Merhaba Ebru Hanım. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, aynı. Yoğun zamanlar, günler, idare ediyoruz işte.
Gene bir bikini vücudu baskısı oluştu değil mi? Kadın erkek demeden herkesin üzerinde.
O oluşuyor.
<chuckles>
Aynen, rutin bir kısır döngünün içindeyiz.
Evet, nedense böyle bahar aylarında, eee, o kalın kıyafetler çıkmaya başlayınca, işte ince tişörtler, ince pantolonlar giyilmeye başlayınca bir panik havası esiyor her evde.
Aynen. Aslında çok da bahar havası yok gibi yani biz hâlâ kalın şeylerle duruyoruz İstanbul'da, kıyafetlerle. Yani hava dün mesela çok soğuk, yağmurluydu. Bugün ben daha şu saate kadar dışarı çıkmadım da bir bakayım yani ne olacak bilmiyorum.
Hı hı. Ya enteresan, eee, aslında İstanbul için de, eee, normal değil yani bizim de burada Fransa'da bir haftadır, eee, on sekiz derece, yirmi derece tişörtle falan geziyoruz. Hani inşallah devam eder böyle. Eee, ama hazırlıklara, eee, başlıyor gibi herkes.
İnşallah, inşallah.
Eee, neden panik oluyor insanlar?
Aynen.
Belki ondan biraz konuşabiliriz. Eee, böyle ay işte yaz geliyor, kilo vermem lazım diye. Şimdi öncelikle kışın bir kere, eee, ister istemez daha fazla yeniyor. Yani bunun biraz herhalde, eee, biyolojik sebepleri de var. İşte insan sıcak kalmak istiyor. Bir yağ tabakası oluşturuyor vücut ister istemez.
Çok değişik şeyler de konuşabilirim de şimdi ayıp olur.
<chuckles> Aman hocam rica edeceğim.
<chuckles> Bir koruyucu katman oluşturuyor. <chuckles>
Bir katman RTÜK mütük gelir şimdi rica edeceğim. <chuckles> Yani bir sıcak kalma çabasıyla vücudun bir, eee, katman oluşuyor ister istemez.
Tabii, tabii. Ya, şey herhâlde, işte, kalın giyindiğinden ötürü insanlar nasıl olsa kalın giyiniyoruz, hani, böyle çok bir kaygısı olmayanlar kış aylarında daha çok, hani, özen göstermiyorlar belki kendilerine.
Eee
Yani bu kişiden kişiye bence değişir sanki.
Evet.
E, yaz geldiği zaman da daha kısa kollu giyiyoruz.
E, spor yapmak
Ne bileyim, işte, daha, hani, rahat ve relaks giyindikleri için bu kaygıdan dolayı belki yazı öyle bahar ayları geldikten sonra biraz daha kasıyor olabilirler yani.
Evet, yani aslında doğal bir süreç. Hani kışın birkaç kilo almak zaten hani, eee, yaza doğru daha hafif yemeye başlıyoruz.
Evet.
İşte daha meyveler, sebzeler daha bol oluyor ilkbahardan sonra. Hani ister istemez aslında doğal olarak o birkaç kilo gidiyor ama insanlarda bir, eee, psikolojik baskı da oluyor. Yani hep, eee, yine sosyal medyaya getireceğim konuyu. Eee, sosyal medyanın baskısı ya da işte tatile gidilecek, işte arkadaşlar, aile, şu bu, onlara nasıl görüneceğim gibi bir psikolojik baskı da oluyor insanların üzerinde herhâlde.
Ya, iş ailede olabilir. Bence daha çok bu yani aile nasıl olsa senin her hâlini bir şekilde görüyor diye düşünüyorum yani.
Hı hı. <chuckles>
<chuckles> Ama o dediğiniz, işte, tatil öncesi, işte, nasıl olsa, işte, Tatilde de yiyeceğiz, içeceğiz kaygısı, en azından biraz dikkat edelim. Yani bir sürü şey söyleyebiliriz. Ama bence hani en önemlisi bir rutin alışkanlık ya bence.
Hı hı.
Yani yaz geliyor, biraz kendimize dikkat edelim. Ama bence bu toplumun ne kadarını kapsıyor onu bilmiyorum. Yani belki de bizim yaptığımız işlerden dolayı biz toplumun bu kesiminle karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı.
Belki toplumun hani yüzde altmışı yetmişinin hiç böyle bir kaygısı hani yok diye de düşünebilirim. Ama biz tabii şimdi kendi işimizle alakalı konuştuğumuz için e, maalesef böyle bir şey.
Hı hı.
Mesela bizim telefonlar işte bir haftadan beri daha çok e, sosyal medyadan iletişimler daha fazla oluyor.
Hı.
Hani yaz geliyor, işte şu bu bir, bir haz- şey yapalım, spor yapalım, biraz kendimize bakalım.
Ya, aklında olmayanların da aklına düşürüyor büyük ihtimalle. İşte, sosyal medyada daha çok reklam görmeye başlıyoruz. İşte, eee, bu fitness aplikasyonları ya da diyet aplikasyonları daha çok reklam veriyorlar, eee, ve öne öne çıkmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla insanın aklında yoksa bile "Eyvah, galiba bir şey yapmam lazım. Bu kadar, eee, reklam çıktığına göre önüme demek ki zamanı gelmiş." gibi bir ruh hâline de giriyor insan da.
E, tabii canım, yani kıyafet satan mağazaların yeni şeyler çıkartması, yazlık şeyler işte. Bir de en çok mesela ben gene kendi işimle alakalı şey yapayım.
Hı hı.
Bana göre öğrenciler, öğrenciler mesela bir, bir şey görüyorlar, sallıyorum. Bir kıyafet, tişört, bir şey, bir şey. Hani şimdi onu manken üzerinde gördüğümde bu çok güzel gözüküyor.
Hıı.
Şimdi onu kendi giydiğinde o bir hani hayal kırıklığı şeyi oluyor yani.
Ah, ah, o soyunma odalarının dili olsa da konuş
Ulan bu ne kadar güzeldi, ben giydim hani güzel olmadı. İşte ne oluyor? Bundan sonra da o yaza hazırlanma şeyi artıyor.
O soyunma odaları hocam, ne ağlayan insanlar, ne hayatı sorgulayan insanlar gördü.
Değil mi?
"Allah'ım bu ne kadar güzeldi orada, şimdi ne oldu?" diye. Eee, yani o diyet kültürü de aslında orada, eee, yani toplumun yıllardır içinde olduğu bir diyet kültürü var. Hani, hızlı diyet yapayım, yaza hazır olayım.
Hı hı.
Hızlı diyet yapayım, mezuniyette şu elbiseyi giyebileyim. İşte, hızlı diyet yapayım, eee, düğün var, işte
Hızlı diyet yapayım. He, Dubai'ye gideceğiz. Hızlı diyet yapayım.
<laughs>
<chuckles>
Buradan mesajı alanlar alsın diyor. <chuckles>
Bizi seyredenler <chuckles> seyrederlerse. <chuckles>
Bakalım seyrederlerse bu mesajı alacaklar mı? Yani orada, eee, hani, diyet kültürünün de oluşturduğu bir baskı oluyor demek istiyorum ama dediğiniz gibi aslında bu bir, eee, uzun süreli bir alışkanlık olması gerekiyor. Hep söylediğimiz de o.
Bir hafta tatile gideceksiniz. Mayıs'ın on beşinden otuzuna kadar, yani on beş gün tatile gideceksiniz. Tamam, on, şimdiden bu, bu zamandan başlayın, bir ay kastınız.
Hı.
E, sağlıklı bir bireyseniz, bir ekstra bir sağlık sorunu, metabolik bir problem yoksa tamam, bir kilo farkı olabilir yani. Ama e, hani sonrasında ne olacak? Tamam, on beş gün tatile gittiniz, orada güzel gözüktünüz, bir şey oldu. E sonra salacaksın. Yani yine bir yerde, ama bir de şu var, yani yaş ilerledikçe insanın bu, ben kendimde bunu deniyorum Ramazan'dan Ramazan'a. <chuckles> Bu arada Ramazan'dan sonra ilk programımız ha.
A, doğru, evet. <chuckles>
Aynen. Ben bu arada sayın izleyiciler Ramazan'da her sene öğrenci ve çevremdeki insanlarla konuyu biraz atlamış olduk, kusura bakmayın. Ee, iddiaya girelim derim ki yani gelin benimle yarışmak isteyen varsa bir Ramazan boyunca dört kiloya kadar iddiaya gireceğiz. Kim dört kilo ve üzerinde mevcut süre şeyi geçerse rakamı o iddiayı kazanmış olur. İddiayı da sonra koyarız. Çeşit çeşit iddialar koyarız. Maksat biraz rekabet artsın, biraz bir motivasyon kaynağı. Mesela benim yaklaşık bunu ben dört seneden beri yapıyorum. Hep sosyal medyada paylaşıyorum ama bu sene üşengeçlik yaptım. Bir de motivasyonumuz düşüktü sosyal kültürel olarak paylaşmadım. Ee, bu sene her seneye göre kilo verme hızım düşüyor. Yani yaşla beraber düşüyor. Dolayısıyla şimdi bu yaza girmeye çalışırken insanlar bir ayda biraz kilo vereyim, diyet yapayım, spor yapayım, işte güzel gözükeyim.
Hı hı.
Bu süreçler inanın yani yaş ilerledikçe zor oluyor. Yani hani ipin ucunu dengeli tutup koptuğunuz yerden tekrar sürece girip devam ederseniz bu bahsettiğimiz yani baharlık, sezonluk şeylere çok ihtiyacınız kalmaz. Zaten doğal olarak bir sağlık problemi, bir ekstra sorun yoksa doğal bir görüntüde olursunuz natürel istediğiniz gibi.
Hı hı.
O yüzden ona dikkat etmeleri lazım. Bu arada ben de üç nokta yedi kiloda kaldım bu sene yani. dörde çıkamadım.
Peki Ramazan'dan sonra ne oldu? Alındı mı o üç nokta yedi kilo? Hâlâ aynı mısınız?
Bunu yayında konuşmak istemiyorum.
<laughs> Susma hakkımı kullanmak istiyorum.
<chuckles> Hakkımı kullanıyorum. <chuckles>
Avukatınız da gelsin, o o savunsun sizi.
Aynen. Avukatım çok. Annem, hanım, kayınvalide hepsi avukatlık yaparlar.
<chuckles> Aman hocam bu ara zaten ortalık karışık, bir avukat bulundurmakta <chuckles> fayda var herhâlde yanımızda yani.
Aynen. Aynen.
Ben tekrar toplumun baskısını, ııı, ya da kültürümüze yerleşmiş olan şeyi söylemek istiyorum. Şimdi ben mesela yurt dışında yaşıyorum, işte seyredenler bilir, tanıyanlar. Her geldiğimde yani komşuyu göreyim, işte bir akrabayı göreyim, onu göreyim, bunu göreyim. İlk cümle ya kilo almışsın ya kilo vermişsin.
Evet.
Yani, eee, şimdi bazıları tutturuyor mesela, hani, a almışsam aldın diyor, vermişsem verdim. Bazıları sırf söylemek için söylüyor.
Deniz Hanım, o bence şey gibi, hani mesela şimdi biz görüşüyoruz sizle. Hani her açılışımızda ne yapıyoruz ya da nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz işte, iyiyiz. Hani iyi, iyi miyiz?
He.
İyiyiz. O da yani sizi görüyor.
Laf olsun.
Hani çocuklara sorarlar ya küçükken, okullar, okul, okul olsa da olmasa da çocuklar yazın tatilde sorarlar. Ne yaptın? Dersler nasıl? Yani okul yok ki yani yazın okul yok.
<chuckles>
Hani bu bir alışılagelmiş bir şey gibi hani. Aa sen kilo mu aldın bakayım? Hani ne bileyim herhalde ben böyle olduğunu da düşünüyorum biraz.
Ya mutlaka öyle ama insanların yani, eee, bu s bu sorunun arkasında neler olabileceğini düşünemiyorlar. Yani insanların ne bileyim bir sağlık sorunu olabilir, kötü bir dönemden geçiyor olabilir, eee, stresli bir zaman olabilir, psikolojik olarak sıkıntı yaşıyor olabilir, o yüzden kilo almış olabilir. Yani B bu hayata müdahale, kilo üzerinden müdahale bence bu işte baskıyı getiriyor insanlara.
Benim eşim tiroid hastası ve çölyak. Eee, şimdi dolayısıyla tiroid, eee, hep atom tedavisi gördü ve ömür boyu ilaç kullanıyor. Siz zaten yakından biliyorsunuz da izlemeyenler için.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi kilo alması zor bir insan. Yani bazen ne kadar yerse yesin, eee, tiroid hastalığı olduğu için bazı insanlarda tiroid çok çalışıyor, bazılarında az çalışıyor.
Tabii.
Kilo al, ya kilo alıyorlar, veremiyorlar, ya kilo veriyorlar, alamıyorlar gibi. Şimdi hem çölyak var hem tiroid hastalığı var. Şimdi mesela, e, Elif'i gören olduğu zaman ha, sen zayıf mısın, zayıfladın mı? Yani kızın morali bozuluyor mesela bu sefer de. Hani aslında o yani standardına göre ideal kilosunda. Ama hani dışarıdan diyor ki aa ne güzel hem doğum da yapmışsın kilon da aynı. Ama bildiğiniz o değil ki yani altında yatan şey var ve bu onun hep şeyini bozuyor, motivasyonunu, moralini. Hatta onu konuk ettiğimiz şeylerde de e, beslenme programda da vardı, kendi de anlatmıştı.
Tabii.
Hani beslenmeyle alakalı hep kendini izah etmek, kendini bir şey anlatmak bazen insanın motivasyonunu kırabiliyor. Dolayısıyla e, o karşıdaki üçüncü şahıslar ya da ikinci şahıslar sizin içinizde ne yaşadığınızı bilmeden aa sen kilo mu aldın?
Evet. Hı hı.
Aa sen o da yani işte
Evet. Yani ya da mesela her zayıf olan çok hâlinden memnundur ve hiçbir sıkıntısı yani zayıflık da de verdiğiniz örnek de bir sorun olabilir.
aynen.
E, kilo alamama sorunu olan insanlar için bu da bir sıkıntı olabilir.
Tabii tabii.
Yani, eee, bu bence, hani, diyet kültürünün beslenmesi, bu işte bikini vücudu baskısı falan hep, eee, bu, ııı, en basitinden bu sorulardan kaynaklanıyor.
Tabii.
Eyvah şimdi gideceğim, işte, bakalım aldım mı diyecek, verdim mi diyecek.
Tabii.
Ama hani bir s sağlığın nasıl, işte işin nasıl gidiyor, ne bileyim, işte, yurt dışında zorlanıyor musun falan diyen yok. <chuckles> Hep ne yedin, ne içtin? <chuckles> Hiç hâl hatır sormadan herkes bu konuya gelince siniri bozuluyor insanın yani. <chuckles> Sor nasılım falan.
<chuckles> Yakınlarda böyle bir şey yaşadınız mı? <chuckles>
Ya, yazlıkta çok oluyor hocam. Eee, bir de işte orada, hani, şey oluyor ya, işte, a daha açılıp saçılıyor insan hani.
Hı hı.
Eee, böyle yazlık komşularımdan çok tacize uğradığım anlar olmuştur yani. Ya, bir de çok özel de bir şey geliyor bana. Sen bana kilo verdin, kilo aldın demen için senin beni süzüyor olman lazım, değil mi? Ya, şimdi yolda belki biri süzse kavga edersiniz yani. Vay nasıl baktın da niye bakıyorsun?
<laughs>
Komşu sizi baştan aşağı süzüyor, bir tartıyor orada yani. Hocam öyle sinirleniyorum yani bu, ııı, kilo baskısına ben.
Bence sinirlenmeyin. Yani ne hâlde olan insanlar var ki. Yani mesela şey ben ara sıra şeyleri seyredin mesela yani kilo fazla kiloyla alakalı bazı kanallarda şey oluyor böyle hani kilolu insanların yaşamları neler var yani mesela. Yani hatta bir tane geçen de fenomen çocuk şeyde vefat etti ya. Hep yermiş böyle yatakta. Ben gördüm sosyal medyada falan karşıma çıktı.
<unintelligible>
Ö, millete de küfür edermiş böyle hani yerken falan Allah rahmet eylesin. Sonra çocuk kilo şeyinden ve organ sıkıntısından galiba vefat etti yani.
Amerika'da mı bu?
Yo, Türkiye'de, İstanbul'da mı nerede orada bir yerde.
Ha, Türkiye'de, a!
Ya, işte, evet, yani o onların da, hani, arkasında bir sürü psikolojik, biyolojik sebep olabilir yani.
Tabii, tabii.
O çocuk da niye düşünebiliyor musun? Hani, bir insan durduk yere niye küfür etsin, niye, hani, o bir şey yap
Ya Tabii, zaten o belliydi. Sosyal medya TikTok'ta filan fenomenmiş ama hep yemek yiyormuş. Böyle, yani öyle bir videolarla çıkıyordu karşıya.
Hı.
Ondan. Ya, işte her şeyin başında en önemlisi, hani, bu dış dediğiniz gibi dışarıdaki sosyal, kültürel çevrenin baskısı da var ama yani o yüzden ne yapacaksın?
Hı hı.
Madem bu kadar, hani, herkes için değil de tabii, bu tepkilere maruz kalmamak için ya da bu sorulara hep sağlıklı ve iyi yaşam sürecini devam ettirirsen bir şekilde bu süreci korursun yani. O zaman bence, hani, sadece laf olsun diyenlerin dışında kimse de, eee, durup dururken, hani, "A, kilo mu aldım?
Hı hı.
A, kilo mu verdim?" falan filan vesaire demez diye düşünüyorum.
Bir de o o sorulara da çok prim vermemek, yani ciddiye alıp açıklamaya da girmemek lazım. Yani, hani, eee, <chuckles> ben bu konuya çok reaktif davrandığım için ve böyle, eee, hani, bu sorulardan etkilendiğim için önceden, eee, şimdi şey telkin etme etmek zorunda kalıyorum kendimi.
Aynen. Tabii.
Hâlâ da, hani, çok aşabilmiş değilim ama şey diyorum yani, sonuçta ben kan tahlili yaptırdığımda sonuçlarım iyi çıkıyorsa, kendimi güçlü hissediyorsam, yani sonuçta şu anda da çok zayıf bir insan değilim ama fit olduğumu hissediyorum.
Evet.
Kan sonuçlarım sağlıklı. Dolayısıyla, hani, iki kilo aşağı olmuşum, iki kilo yukarı olmuşum. Eee, bu benim hayatımda çok büyük bir fark yaratmıyor.
Tabii.
E, dolayısıyla o o insanlardan o sorular geldiğinde de, hani, bunu telkin etmeye çalışıyorum kendime. Tamam, hani, bu laf olsun diye söylüyor.
Bence
Sen sağlıklısın, çok şükür hiçbir problemin yok şu anda, hani, buna takılma diye. Hani, insanları da biraz o baskıdan kurtarmak adına böyle bir kendi küçük yöntemimi vermiş olayım.
Bence çok iyi. Bence çok mantıklı. Ya, bence diğer, hani, bu tarz sorun yaşayanlar da mesela bir telaş hâline alanlar, işte, yaz geldi, ne yapacağız, şu bu. Ya, bence rahat olsunlar. Yani sağlıklı yaşam sürecini devam etsinler.
Hı hı.
Hani, insanlar ne zayıf diye sağlıksızlar, ne kilolu diye sağlıksızlar. Zayıf olup sağlıksız olan da var, kilolu olup çok sağlıklı olan insan da var.
Evet.
Yani o yüzden, hani, göreceli bir kavram. Yani yaza değil, hani, her mevsim için sürdürülebilir bir süreçte kalmaları bence daha mantıklı diye düşünüyorum.
Evet, ilk bölümlerde bahsetmiştik ya, hani, seksene yirmi gibi bir denge aslında her şey için geçerli. Yani siz mesela hayatınızın yüzde sekseninde sağlıklı besleniyorsanız, eee, işte yüzde sekseninde hareketliliğinizi koruyabiliyorsanız, yani haftada bir işte oturup istediğiniz bir şeyi yemek, işte bir, bir şeyleri biraz fazla kaçırmak ya da yazın iki hafta tatile gittiğinizde düşünmeden tatilin tadını çıkararak işte yemek, belki biraz tembellik yapmak, hani bunlar zaten genel olarak sağlığınızı bozacak şeyler değil.
Tabii.
Ee, ama önemli olan uzun dönemde bunları devam, devam ettirmek. Yani hani bir ay işte çok dikkat ettim kendime, ondan sonra bırakayım derseniz böyle bir, e, sihirli formül yok maalesef.
Yok, Tabii hep konuştuğumuz gibi yani bir kimse size hani ol deyince olmaz. Keşke öyle bir şey olsa. O zaman zaten bizlere ihtiyaç kalmaz.
Bu zaten bikini, eee, diyetleri, işte bu diyet kültürleri işe yarasaydı her yıl zaten yapmak zorunda kalmazdık bunları. Yani bir kere yapardık, sonra her zaman hazır olurduk.
Mesela şeyde zor bir iş yani diyetisyenlik falan mesela düşünüyorum da bazen. Şimdi bana da gelen öğrenciler falan bir şeyler öner diyor. Şimdi ben ne önereyim yani sana şimdi diyetisyene de gitse bir insan diyetisyenin verdiği programlar şeyler belli. Yani ya hani bu bazı doktorlar varmış eskiden hala da var. Hani insanları kamplarda kapatıyorlarmış, aç kalıyormuş sonra kilo veriyor.
Hıı. Hı hı.
Hani ismini şimdi vermeyelim de hani yani sen diyetisyen sana bir kağıdı yazacak, programı verecek.
Hı.
Ama sen ona uymadıktan sonra yani sabahtan akşama egzersiz yapsan da olur, ne olur yani hiçbir şey olmaz.
Hı hı. Hı hı.
İstediğin en pahalı diyetisyene gitsen yine bir şey olmaz.
Evet.
Dolayısıyla yine her şey bireyin kendi iç dünyasında bitiyor yani.
Ya şöyle bir şey okumuştum geçen gün. Yaptığınız diyetle diyet yapmadığınız zamandaki beslenmeniz birbirinden ne kadar farklıysa o kilonun geri dönüş hızı o kadar yüksek olacak. Yani siz mesela diyet yaparken işte iki salatalık yiyorsunuz, işte üzerine bir tane bir salata yiyorsunuz, işte yarım, eee, tavuk yiyorsunuz. Eee, kiloyu veriyorsunuz ama normal hayatınızda bundan ne kadar uzaksanız, eee, bunun zaten başarısız olması ihtimali o kadar yüksek yani.
Aynen.
Siz normal hayatınızda fast food'la besleniyorsanız, eee, mümkün değil bunun sürdürülebilir olması.
O bir rüya. Dolayısıyla kimse hani kafasına takmasın o sosyal baskıyı, bence rahat olsunlar ama hani buna da çok maruz kalmamak için eğer bir ekstra bir problem de yoksa az önce de konuştuğumuz gibi hani kendi süreçlerine devam etsinler. Koptukları yerden tekrar sürece girmeye çalışsınlar. Hani robot gibi de tabii davranmaya gerek yok profesyonel bir amaç yoksa.
Baskılara, eee, direnin diyorum. Sağlıklı yaşam yolculuğunuza devam edin. Kiloya çok takılmayın.
Sezonluk takılmayın. Yani uzun vadeli düşünün. Sezonluklar belli bir yaş skalasından sonra daha zor zamanlar alacak. Yani, e, kilo vermek zor olabilecek. İşte harcadığınız emeğin daha fazla artması gerekecek. O yüzden, e, o açıyı iyi korumaları lazım.
Evet, moral bozmuyoruz. Devam ediyoruz sağlıklı yaşama.
Aynen. Sağlıcakla kalın.
Teşekkürler hocam. Görüşmek üzere.
Bilimle kalın.
<chuckles> Hoşça kalın.